Herkese merhabalar. Bu videomda herhangi bir canlı yayın sitesinde ekran görüntünüzü canlı yayın olarak nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ee, site fark etmez hangi sitede yapacağınız. Program Manycam adlı program. Tamamen bunun üzerinden yapacağız yayını. Şurada gördüğünüz gibi live, yani canlı diyor. Buradan çözünürlüğü ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik yaparsanız üstte ve altta boşluklar kalır. Genellikle buraya bilgi yazmak için otomatik yapıyoruz ama ben bin seksen p'yi tercih ediyorum. Mikrofon eklemeyi unutmayın. Şuradan bunu silelim. Mikrofon ekle deyip kendi kullandığınız mikrofonu seçiyoruz. Buradan kendi sesinizi ayarlayabiliyorsunuz. Çalma listesi önemli değil. Bunu geçin. Geçiş, şuradan mesela bir tane daha masaüstü kaydı alalım. Gördüğünüz gibi buradan bir tane efekt seçelim. Şöyle. Buradan buraya geçiş dediğimizde gördüğünüz gibi buradan seçtiğimiz efekte geçiş yaptı. Şunu kaldıralım. Metinde ise şuradan metni etkinleştir diyelim. Buradan mesela örnek bir şey yazacağız. Yazalım. Şuradan matlığı kapatalım. Buradan e, yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Manycam logosunu göster dediğimizde böyle Manycam'in kendi logosu geliyor. E, bunu e, bu tiki kaldırmanız için e, Manycam sürümünüzün lisanslı olması lazım. Şuradan metni kapatalım. Çize gelelim. Bu çizide mesela şöyle bir şey çizdiniz. Bu sizin ekranınızda gözükmüyor ama yayını izleyenlerin ekranında aynen şu an gördüğünüz gibi böyle gözükecek. Bunu nasıl kapatacağız? Buradan tümünü temizle dediğimizde hepsi gidiyor. Zamanla saat ekliyorsunuz. Çok gereksiz bir şey çünkü zaten e, bilgisayarın sağ alt kısmında zaman var herkesin bilgisayarında. Lower third ise şöyle e, alt bilgi olarak şöyle göstereyim. Şuradan da e, ne yazacağınızı, e, şu üstte ve altına yazacağınızı seçiyorsunuz. Bunu kaldırayım ben. Bana da gereksiz geliyor çünkü e, canlı yayın yaparken konuşabiliyorsunuz ve alt bilgide vereceğiniz bilgileri konuşarak verebilirsiniz. E, bu Manycam Uygulamasının kendi özelliği de mesela masaüstünüzü kaydedebiliyorsunuz. Hani canlı yayın yapmadan böyle ekran görüntüsü çekebiliyorsunuz. Buradan efektler var. Bunu kendi U S B kameranızla yapabilirsiniz. Şuradan geri diyelim. İşte borders var. Çok saçma efektler koymuşlar. Görüntüde şuradan değiştirebilirsiniz. Böyle oyun canlı yayın yaparken şuradan oyun ekleyip oyunu canlı yayın yapabilirsiniz. Buradan masa üstünüzü kaydettiğiniz, hani video kaydetmişsinizdir. Buradan galeri kısmından ona bakabiliyorsunuz. Diğerki videoda görüşmek üzere.